Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, banka promosyonları ile ilgili sesimizin duyulması için video hazırlamak istedim. Çünkü arkadaşlar şu an biz değil bankalar kârda. Bizim maaşlar arttıkça, enflasyon arttıkça, yani biz de bir şey fark etmiyoruz. Çünkü bizim maaşlarımız arttıkça e, ihtiyaçlarımızın da fiyatları artıyor. Her şeyin fiyatı artıyor. Bundan dolayı aldığımız maaşın da hiçbir değeri kalmıyor maalesef ki. Lakin bizim maaşlar arttıkça bankalar kazanıyor. Bankalar kazandıkça bize promosyon ödemeleri gerek. Bildiğiniz gibi promosyon ödemesi de e, senelik imzalanıyor. Bilmem e, kurumlardan kurumlara değişir tabii. iki senelik, üç senelik imzalananlar var. Bu uzun imzalandığı için de arkadaşlar banka promosyonlarından biz kar elde edemiyoruz. Tek seferde aldığımız için. Bundan dolayı şunu söylemek istiyorum. Tüm İş e, Sendikası da paylaşmış. Emek en yüce değerdir. İşçi ve memur maaşlarında yapılan iyileştirmeler, oluşan enflasyon oranlarını doğrultusunda ekonomik şartlar gereği banka promosyonları yeniden güncellenmelidir. Buradan da söylüyoruz. Arkadaşlar e, gerekli yerler duyacaktır. Lakin arkadaşlarımıza, çevremize, gruplara bu videoyu yayalım. Promosyonların güncellenmesi için uğraş vermemiz lazım. Birlik olmamız lazım. Sesimizin duyurmamız lazım. Bundan dolayı arkadaşlar paylaşmayı unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.